Evet arkadaşlar, ikinci örneğimize kaldığımız yerden devam edelim. İkinci örneğimize bakacak olursak. Evet, burada eklemek istediğim örneği çözmeden önce iki tane formül var arkadaşlar. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Evet. Epsilonumuz yani toplam şekil değiştirmemizi şu şekilde elastisite modülü ve gerilme ile bağlantısını şu şekilde kurabiliriz. Sigma bölü elastisite modülüdür arkadaşlar. Bu birinci formülümüz. İkinci formülümüz de şudur arkadaşlar. Toplam şekil değişimi veya toplam uzama miktarı eşittir P çarpı kuvvet çarpı ilk boy bölü alan çarpı elastisite modülü arkadaşlar. İkinci formülümüz de budur arkadaşlar. Bunları şöyle bir hatırlattıktan sonra örneğimizi çözmeye geçelim isterseniz. Evet. Şekildeki ahşap kitap rafına düzgün yayılı olduğu varsayılan Q 26 Newton bölü santimetre yükü etkimektedir. Yani bir yayılı yük etkiyor. Alüminyumdan imal edilmiş BC çubuğunun elastisite modülü 70 gigapascal, kesit alanı 18 mm kare ve boyutları A eşittir 8 santim, B eşittir 12 santim, C eşittir 16 santimdir. BC çubuğunda oluşacak normal gerilmeyi, uzama oranını ve boy değişimini hesaplayınız diyor arkadaşlar soru bize. Hemen hesaplayalım dilerseniz. Evet. Çözüm, rafın serbest cisim diyagramını çizecek olursak arkadaşlar bu şekilde olacaktır. D biliyorsunuz burada sabit mesnet gibi davranır. Dx, dy. Daha sonra burada TBC ve TBC tepki kuvveti, çubuğun tepki kuvveti var. Evet. Q2 520 Newton yayılı yükü tekil yüke çevirdik arkadaşlar. 26 Newton bölü santimetreyi burada 20 ile çarparsak 520 Newton olarak buluruz. Evet, 8 santim 12 santim bu şekilde serbest cisim diyagramını oluşturduk. Şimdi devam edecek olursak ahşap rafa etkiyen düşey bileşke kuvvet arkadaşlar. Düşey bileşke kuvveti 520 Newton olarak tekil kuvvete çevirdik. BC çubuğundaki eksenel kuvvetin yatay ve düşey bileşenleri, yani TBC X'in yatay bileşeni 3 bölü 5 TBC, düşey bileşeni 4 bölü 5 TBC'dir arkadaşlar. Onu hesaplayabiliyoruz. 16, 12 santim. 3, 4, 5 üçgeni. D noktasına göre moment denge denklemi.
Evet, toplam MD eşittir 0 olacak şekilde 520 çarpı 10 eksi 4 bölü 5 tau BC çarpı 12 eşittir 0'dan tau BC'yi 541,7 Newton olarak hesaplamışız. Benim içim rahat etmedi. Yine de ben size şu 4 bölü 5 ve 3 bölü 5'in nereden geldiğini göstereyim hemen. Arkadaşlar. Şuradaki 90 dereceyi çizdim arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, 16 nedir 16 dediğimiz şey? 4 çarpı 4. 12 santim 4 çarpı 3'tür. Dolayısıyla hipotenüs de ne olacaktır? 4 çarpı 5 olacaktır. Yani şu içerideki küçük üçgenim tau BC demişiz değil mi arkadaşlar? X bileşeni 3 bölü 5 demişiz arkadaşlar. Evet, X bileşeni nedir burada? Kosinüstür. Evet. Şuraya ben ne desem? Alfa desem arkadaşlar. Ve o üçgeni gelip nereye aktarayım arkadaşlar? Şunu bir yok edeyim. Bir dakika. Heh. Şimdi o üçgeni arkadaşlar şuradaki üçgeni gelip şuraya aktarsam aynı şekilde. Biraz daha açık bir renk alayım. Evet. Aktarıyorum arkadaşlar hemen. Bakın 90 derece. Evet, şurada alfa dediğim alfa açım var. Evet, şurası ne oldu? 4 dedik. Burası 3 ve burası 5 derece arkadaşlar. Evet. Kosinüs alfa ne kadardır? Komşu bölü hipotenüsten 3 bölü 5'tir arkadaşlar. Sinüs alfa ne kadardır? Karşı bölü hipotenüsten 4 bölü 5'tir arkadaşlar. Evet, bakın şu tau BC'nin bileşenleri arkadaşlar. Ayıracak olursam bileşenlerini. Evet, şu şekilde şekil üzerinde göstermeye çalışacağım. Biraz daha kalın. Evet, şu şekilde iki bileşeni vardır. Bu bileşeni kosinüs bileşenidir. Bu bileşeni sinüs bileşenidir arkadaşlar. Benim için önemli olan arkadaşlar sinüs bileşenidir. Kosinüs bileşeni D'ye göre moment alacağımdan D noktasından geçtiği için, D doğrultusundan geçtiği için sıfırdır onun momenti. Sinüs bileşeni, sinüs dediğim şey de tau BC çarpı 4 bölü 5'tir. Soruda da bunu aktarıyor. Evet.
Tau BC çarpı 4 bölü 5 eksi dikey uzaklığı da D noktasında olan 12 santimdir. 12 şeklinde söylemiş arkadaşlar. 0 buradan tau BC'yi 541,7 Newton olarak çekmişiz. Devam edelim. BC çubuğunun boyunu hesaplayalım arkadaşlar. Evet, hipotenüs 90 derecelik bir üçgen. 16'nın karesi artı 12'nin karesinden hipotenüsün uzunluğunu, yani BC çubuğunun uzunluğunu 20 santim olarak hesaplarız. 4 çarpı 4, 3 çarpı 4, 4 çarpı 5, 20 santim. Evet, normal gerilme. Sigma BC eşittir tau BC bölü A'dır arkadaşlar. Normal gerilmemiz. Yani 541,7 bölü 18'den 30 megapascal olarak hesaplarız. Uzama oranımız epsilon BC eşittir sigma BC bölü E'yi elastisite modülünü soruda vermişti. Uzama oranımız da buradan 430 çarpı 10 üzeri eksi 6 olarak hesaplarız ki boyutsuzdur. Boy değişimi delta LBC eşittir arkadaşlar epsilon BC çarpı LBC'den. Onu nereden çektin hocam? Hemen şuradan göstereyim. Biz ne demiştik arkadaşlar? Epsilon dediğimiz şey delta L bölü toplam boy uzan boy değişimi, yani uzama oranı bölü ilk boy değil miydi? Evet, içler dışlar yapın. Bakın bu formül gelir. Bu formülü elde edersiniz. Evet, devam edelim. Buradan da 430 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 200'den 0,086 milimetre olarak uzam boy değişimini bulmuşuz arkadaşlar. Evet, bu örneğimiz de bitti. Bir sonraki dersimizde izotrop malzemede bünye bağıntılarını işleyeceğiz arkadaşlar. İşlemeye çalışacağız.